Denizli gündeminde sıcak dakikalar, kayıp teknik direktörden acı kazalara. Denizli'de son günlerde hem sevindirici hem de üzücü olaylar yaşanıyor. Şehir bir yandan yeni yaşam merkezleriyle sosyal hayatına değer katarken, diğer yandan trafik kazaları ve asayiş olaylarıyla sarsılıyor. Genç teknik direktör gizemli bir şekilde kayboldu. Denizli'de yeni evlendiği öğrenilen genç bir teknik direktörden iki gündür haber alınamıyor. Kayıp haberleri spor camiasını ve sevenlerini endişelendiriyor. Çardak'ta saman yüklü tir devrildi, bir ölü, üç yaralı. Çardak ilçesinde etkili olan yağış acı bir kazaya neden oldu. Saman yüklü bir tir öne kontrolden çıkarak devrilmesi sonucu sürücü hayatını kaybederken eşi ve iki çocuğu yaralandı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Klima kavgası cinayetle bitti, iki tutuklu. Pamukkale'de klima yüzünden çıkan tartışma kanlı bitti. İran uyruklu bir kişinin bıçaklanarak öldürülmesiyle sonuçlanan olayın ardından iki şüpheli tutuklandı. Tavas sağanak ve dolu yağışına teslim oldu. Su baskınları yaşandı. Tavas ilçesi dün etkili olan sağanak ve dolu yağışıyla adeta felaketi yaşadı. Aniden bastıran yağışlar, ilçe merkezinde ve bazı mahallelerde su taşkınlarına yol açtı. Denizli ekonomisinde hareketlilik, cezalar, satışlar ve zam beklentileri. Denizli ekonomisi de son günlerde hareketli anlar yaşıyor. Çeşitli ihaleler ve satış ilanlarının yanı sıra D E S K İ'ye kesilen ceza ve süt fiyatlarındaki zam beklentisi dikkat çekiyor. D E S K İ'ye bir virgül altı milyon T L'lik su kirletme cezası. Denizli'nin Su ve Kanalizasyon İdaresi D E S K İ'ye su kirliliği nedeniyle bir virgül altı milyon T L para cezası kesildiği öğrenildi. Bu ceza çevresel duyarlılık konusunda önemli bir mesaj niteliği taşıyor. Haziran ayı konut satışları açıklandı. bin yüz altmış iki konut el değiştirdi. Haziran ayında Denizli'de toplam bin yüz altmış iki konut satışı gerçekleşti. Bu rakamlar şehirdeki gayrimenkul piyasasının canlılığını gözler önüne seriyor. Çiğ süt fiyatlarına zam yolda mı? Tüketicileri ve üreticileri yakından ilgilendiren bir gelişme, çiğ süt fiyatlarına zam beklentisi oluştuğu konuşuluyor. Denizli'de ihaleler devam ediyor. Tarla, daire ve iş makineleri satışta. Denizli'nin farklı ilçelerinde icradan satılık çok sayıda tarla, arsa, daire, traktör ve çeşitli iş makineleri gibi taşınmaz ve ürünler için ilanlar yayımlandı. Ayrıca öğrenci taşıma hizmeti, bardak su alımı ve kömür alımı gibi kamu ihaleleri de mevcut. Sosyal yaşamda önemli adımlar ve tepkiler. Denizli'de sosyal yaşamı etkileyen gelişmeler de yaşanıyor. Hastane çalışanlarının eylemleri, yeni yaşam merkezlerinin açılışı ve belediyeden evlilik desteği gibi konular gündemde. P A Ü hastaneleri çalışanları iş bırakma eylemini sürdürdü. Pamukkale Üniversitesi P A Ü hastaneleri çalışanları taleplerini dile getirmek amacıyla üçüncü kez iş bırakma eylemi gerçekleştirdi. Çalışanların bu eylemi, sağlık sektöründeki sıkıntıları bir kez daha gözler önüne serdi.
Denizli Büyükşehir'den evleneceklere müjde, masraflara destek. Denizli Büyükşehir Belediyesi, evlilik hazırlığı yapan çiftlere destek sağlayacağını duyurdu. Bu destek, gençlerin evlilik sürecindeki maddi yükünü hafifletmeyi amaçlıyor. Engellilere özel yaşam merkezi hizmete açıldı. Denizli'de engelli bireylerin sosyal yaşama katılımını desteklemek amacıyla özel bir yaşam merkezi açıldı. Bu merkez, engellilerin ihtiyaçlarına yönelik çeşitli hizmetler sunacak. Merkezefendi Belediyesi burs sonuçlarını duyurdu. Merkezefendi Belediyesi, beşinci ve on ikinci sınıf öğrencilerine yönelik sağladığı öğrenim yardımı burs sonuçlarını açıkladı. Öğrenciler, burs sonuçlarına belediyenin resmi internet sitesinden ulaşabilirler.